Evet agalar, hoş geldiniz. Bugün CSGO Cases'tayız. Başlamadan önce hemen hatırlatalım. Buradan bakiye yükleme kısmından referans kodunu BRN24 yazarak 1 dolar ücretsiz bakiyenizi alıp kasanızı açabilirsiniz. O zaman haydi başlayalım. Kâr edersek. Oy! M9 Bayonet 1400 dolar.
Oy. Nasıl satayım?
Güzel. Güzel kar, güzel kar.
Oy.
Direkt karla başladık. Şunların hepsini sat.
Bir de Factory'ni mi?
Aynen. 1400 dolar abi. Tertemiz.
Nasıl satayım?
Tertemiz. Tertemiz. Yani direkt karla başladık.
Artık yarısı bizim, yarı yarı bölüşürüz.
<laughs> Devam.
<laughs>
Yani bu saatten sonra açmaya bile gerek yok ama.
Hı.
Devam devam devam. Onun dışında biraz baş veriyor.
Helal lan vallahi.
Onun dışında biraz baş veriyor da olsun.
Olsun abi, sitenin hakkını veriyorsun. Site bir tane verdi sana.
Aynen öyle. Direkt bir de ilk açılan kasadan verdi ya. Kaç oldu bununla beraber? Bir dakika. 7000 bakiye vardı. 5000 2 20 tane açmışız. Devam. Şöyle 25. Biraz upgrader'da mı yapsak? Pek bir şey vermiyor çünkü şu an. Vereceğini verdi site.
Aynen öyle.
Şöyle gel. Üçünü. Ha işte bak benim bıçak bu.
Oy.
Ama şu M9 Bayonet çok güzel oldu ya. Çok tatlı oldu biliyor musun?
Allah. Onu yükseltmeye gidiyorum.
Sağ mı sol mu?
Vallahi sol gelecekmiş gibi hissettim sanki. Ama sağ da tatlı duruyor ya. <laughs> Sağ de sağ sağ sağ.
<laughs> Sağ mı sol mu? Karar ver. Sağ olsun hadi.
Sağ.
Hadi bakalım.
Hakkın yoluna gidelim her zaman.
Vay amına koyayım gelmedi.
Nasıl lan?
Sola gitti.
Ana.
Sola gitti. Sola gitti. Gel.
Çok piç bir yerde durdu.
<clears throat> Şuradan devam. 25 tane daha açacağız bunu. Böyle beşli. Oy güzel. Yine bıçak verdi.
O ne çıktı?
Bıçak verdi de ucuz bıçak verdi.
Hı.
Neyse dursun, bunları upgrade'de atarız.
Ah be.
Şöyle. 40 oldu böyle. Aa bu bıçağı verme ama ya. Tam daha M9 bayonet vermesi yok mu?
Hadi bakalım.
Hadi. Başını verdi.
<laughs>
Site en baştan verdi sonra da siktir git dedi bize. Gel upgrader'a gel. 50 tane açtık. <clears throat> Buradan neyi upgradelesek?
USPS'ler de pahalı lan.
Evet, aynen yani. Aslında bakınca 1400 şöyle 300, 1700 hepsini tek bıçak.
Onun hepsini tek bıçak yapsana ne kadar var? Ne veriyor?
19 Doppler veriyor.
Oy, o bayonet de güzel baksana. Dolunay kılıcı veriyor.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Deneyelim mi, ne diyorsun?
Baksana. Dene lan valla.
Şöyle biraz bakiye basayım.
Atın ölümü arpadan olsun.
Şöyle bir ufak 50 dolar da bakiye basalım. Sol mu sağ mı?
Valla. Sağ sağ verecek ya.
Yani bu gelirse zararımız yok gibi bir şey oluyor herhalde.
Hı.
Ha, var da yine az, az mı zarar oluyor? Aynen. 4200, 6200 aynen. Yo, zararımız olmuyor. Oluyor mu? Sikerim bas ya. Geldi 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 geldi. Of, çok güzel oldu, tamam.
Oy.
Tamam tamam tamam, çok güzel oldu.
Tamam tamam, çok güzel oldu cidden.
<clears throat> Bu güzel oldu.
Yani
Zararımızı kapattı.
şeyi iptal ettim ya. Gelmeseydi ruhsal hastalıklardan şey almıştım, randevu almıştım.
<laughs>
Ona gidecek. <laughs> Allah.
Dur bunları da basalım upgrade'de ya.
Hakkın önemi bir de.
Paladan bir tane alalım ya, ne diyorsun?
He. Hani o nasıl bıçaklar?
Oyun içinde çok fena.
İlk defa görüyorum.
Pala var ya, pala gibi amına koyayım oyun içinde. Kocaman.
Ya var ya. Bu sefer de sol yap istersen.
<clears throat>
Hı.
Geldi geldi. Geldi geldi. Ah tamam.
Ha bak.
Tamam güzel. O zaman şu son üçünü de basalım.
Ha şu Skeleton çok değişik bıçak lan. Çok değişik. En altta sağda.
Hangisi ben görmüyorum. Ha, o ben bunu beğenmiyorum ya.
Çok değişik sikko bir şey de.
Ben bunu hiç beğenmiyorum.
Allah. Bu knife case harbiden hatta.
Ya şu Stiletto güzel de Stiletto'nun klasiği var ya. Bilmiyorum gördün mü?
Yani şu gökkuşağı.
Ben onu beğenmiyorum.
Şimdi şey diyeyim, bak bak şu Bowie knife.
Gökkuşağı. Hangisi?
Şey diyeceğim bir de. Şimdi M9 bayonetimizi onu bu sene veriyor.
M9 Bayonet. Ha.
O zaman
Güzel. Güzel soru. Medusa veriyor.
verecek birkaç tane şey kalmış gören de.
Yani sitenin en pahalı itemlerinden birini çekmişiz zaten.
Valla bence dursun ya. Onu siktir et dursun o.
Şöyle yapsak.
Yapacaksan he, onu yap.
Aa işte bak. Stiletto bu. Güzel.
Buradakilerin hepsi güzel. Sadece M4 hariç hepsi güzel.
Bu da Horus'un gözü. Bu da nadir skin. O yüzden pahalı.
Hmm. Görüntü kötü de. Şey de güzel. Ursus var ya. Doppler. O da çok güzel duruyor. Ortada.
Ursus şu. Ha, Doppler.
O değil, yok ortada. Ha, o çok güzel duruyor. Fate o kadar değil, Doppler güzel duruyor.
Stiletto'yu alıp gidelim ya.
Hı.
Stiletto'yu alıp gidelim şöyle. Şansımızı %60.
Bu sefer sol verecek. Yine sol verecek. Şimdi ucunda bıraktıysa sol vermesi lazım.
Sol mu diyorsun? Hadi lan gel. Gel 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 gel.
Ha,
Gelmedi. Gel gelmedi.
geldi geldi sen rahat ol.
Gelmedi.
Nasıl lan?
Gelmedi. Gelmedi.
Ana!
Ucunda bıraktı yine. İki kere aynı boku yedi ama.
Çok sikko bir yerde durdu.
O zaman şunu son 5x'e basalım. Geldi geldi. Gelmedi, siktir olup gidiyoruz. <clears throat>
Allah ya.
Bir bıçak bir eldiven aldık gittik. Ne diyorsun?
Oldu.
Sol mu sağ mı?
Na, sol bu sefer. Yine sol.
Sol. Soldan şaşmıyorsun sen de. Hadi bakalım.
Ne?
Gel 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 gel. Abi kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim ya.
Allah. <laughs>
4 kere mi 3 kere ucunda bıraktı ya.
Neyse. Size vereceğini verdi. Ya Rabbi şükür.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Daha da fazla batmayalım. Unutmadan buradan tekrardan gelip referans koduna BRN24 yazıp büyük harflerle kodunuzu almayı ve videolarınızı de kullanmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.